Şanlıurfa otogarına geldik. Hoş bulduk.
Peygamberin ateşe düştüğü makamı.
Trabzonspor kalitesi. <laughs> İki saatlik yolculuğun ardından şimdi Şanlıurfa otogarına geldik. Şimdi arkadaş gelip alacak bizi. Onu bekliyoruz. Şanlıurfa'da hava sıcak. Onu söyleyeyim. Ee, burada da bir şeyler yedikten sonra Balıklı Göl'e, oradan da Göbekli Tepe'ye gideceğiz. Yarın da detaylı gezeceğiz Urfa'yı. Urfa manzarası. Mehmet gelmiş bekliyor. Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah beleş.
İyisin. Ne var ne yok, iyisin.
Vallahi sen nasılsın?
İyi, ne olsun. Urfa kebabımızı yedik. Ayranımızı içtik. Şimdi mola zamanı.
Eyüp Peygamber'in şeysi var. O da bu yol üzerinde. Başka oraya gidelim mi? Allah şifa vermek isterse su bahane.
Yani onu demek o zaman.
Ee, yoksa yani suda bir keramet olduğunu sana yeter ki Allah o an o suyu vesile kılıyor ona. Hazreti Eyüp Peygamber'in olduğu makam burası. Çile çektiği mağara burada var.
Çilehanesi.
Evet. Suyun bir tanesi işte.
Burası Eyüp Peygamber'in makamının olduğu yer. Şu üstü e, mağaranın olduğu yer. Hatta burada o hastalık olduğu zaman, yaralar çıktığı zaman Eyüp Peygamber'de buradaki suyu içiyor ve hastalığı, yaraları iyileşiyor. Evet, Eyüp Peygamber'in olduğu mağaradayız.
Makam için yapacağınız yardımlar, makam ve çevresine harcanmaktadır. Rabbim yardımlarınızı kabul etsin.
Aman aman düşersin abiciğim. Yani burası da Eyüp Peygamber'in o
Ya bu kuyunun önünde resim çektikleri rivayetlere göre kısmetini de açılıyormuş.
suyun, öyle mi? O şifalı suyun çıktığı yer burası işte. Karşısı da Eyüp Peygamber Camii. Burası da şifalı su. Biz de o sudan içelim. Alalım ya.
Alalım mı?
Hı hı.
Kafalar, kafalar ortada. Ama bilmiyorsun. Ha, sen bağlayacaksın mı? Yok yok, kafayı örtecek, kafayı. Güneş sürekli parlatıyor ya. Yakıştı mı? Güzel oldu, güzel duruyor. Kırmızıyla da güzel oldu.
Kuşumuzu da aldık. Keli örteceğiz. Hemen şu üst kısım Urfa Kalesi. Burası da Balıklı Göl. Evet, hemen karşısı Balıklı Göl. Balıklı Göl'e geldik.
Peygamberin ateşe düştüğü makam var. Oraya da bakın. Orada da bir şifalı su için.
Şeydeki mi?
He.
Ona gittik.
He, ileride bir göl daha var.
Aha.
Orada baktınız mı?
Ona gittik. Şimdi bizim diğer arkadaş var. Buralıdır o da.
He.
Balıklı Göl'de ikindi ezanı. Balıklı Göl'deyiz. Şöyle. Şimdi Balıklı Göl'ün hikayesini de şöyle ufak bir anlatayım size. Nemrut Hazreti İbrahim'i ateşe atıyor. Ateş göle dönüşüyor. Ee, odunlar ise balıklara dönüşüyor. Buranın hikayesi bu.
Evet, burası da Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer. Hazreti İbrahim buraya ateşe düşüyor. Buradan kaynağı tabi ileri doğru gidiyor. Şimdi ise Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya gidiyoruz. O da hemen Balıklı Göl'ün yirmi metre ilerisinde. Burası da e, Halil Camii. Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara burası. Aynı zamanda e, cami olarak da kullanılıyor. Hemen şu karşısı Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara. Biz de şimdi içeri gireceğiz. Evet, burada da eğilerek giriyoruz. Bu da saygıdan dolayı. Ha, yakalandın sen de Halil, bak yakalandın. <laughs> Ne var ne yok, iyisin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, ne var ne yok.
İyidir. Birader.
Sağ İyisin.
Ben de
İyidir.
yakalanmadığın sürece mahsuru yok.
Burası da Hazreti İbrahim'in ateşten e, kurtulma anını gören kralın kızı Zeliha'nın gölü. Burada da balıklar var. Şimdi Şanlıurfa Balıklı Göl'de bakın kaliteleri gördük. Bak kalite. Bak işte. Trabzonspor kalitesi. <laughs> Biz de Trabzon'dan.
Biz normalde Antep'ten buraya geldik. Şeyi de şimdi dö- dönüşe değil mi? Görüşürüz, sağ olun.
Burası evlerdi. Burayı işte sonradan yapılanları yıkıldı. Sadece kayalıklar kaldı. Kayalıkların içerisinde hem tarihi yerlerdir hem e, gezme alanları var. Burada daha önce insanlar burada hayat sürdürüyordu. Ki e, bundan beş yıl öncesine kadar gittiğimde yine insanlar burada yaşıyor.
Aynı şey gibi. Kapadokya gibi.
Aynen, aynen.
İftar için e, şöyle bir yere geldik.
Bir sigara aldırabilir miyiz ya? Fark etmiyor, iftardan sonra getirsin.
Göbekli Tepe diye bir yer.
Bak sigaramı unuttum almayı.
İftarda sonra Şanlıurfa'da gezeceğiz.
Kısa parlament.
Işıklandırma süper olmuş.
Bak sabah. Eser.
Hı?
Sabah durduğun cami burasıydı.
Burası Urfa Kalesi.
Eser. Eser. Bak şu karşıdaki de bak kilisedir. Tam şu karşıdaki. Şimdi camidir.
Şey var ya da.
Şu kırmızı ışığın olduğu yer mi?
Tam karşıda bak. Berisinde bak orada çanla,
Yani onun bizim tarafı.
Tamam tamam evet evet gördüm onu.
çanın olduğu yer. Bak orası Kara Cami'dir.
Şurası.
Aynen. Orası Kara Cami'dir. Burası Halepli Bahçe.
Ben sana gündüz çıkalım dedim.
Bak şurası e, oteldir.
Bana taş güzel dedim.
Tarihi otel.
Şu ışıklı şeyli olan.
Şu ışıklı olan. Ha, El, e, ne, El Ruha Otel. Oraya kadar olanlar hepsi otele aittir. Dört katlıdır.
Büyük.
O da orası Göbeklitepe girişi.
Can valla sağ olun ya.
O kadar belki gittiğiniz. O yüzden durduramadan kıyamadık.
Yo, Eyvallah.
Merhaba.
Ben belki oraya da gideriz. Oradan bana giriş derken ben ne amca kazanıyor.
Göbekli Tepe'ye geldik. Göbekli Tepe'nin şu aracın geldiği yerde giriş kısmı var. Oradan böyle minibüslerle hemen Göbekli Tepe'nin olduğu yere geliyorsunuz. Şu an tarihin sıfır noktasındayız. Göbekli Tepe.
Şu an burada on iki bin beş yüz yıllık tarihe şahitlik ediyoruz. Şu an bir tane daha e, yer bulunmuş burada. Başka bir e, tepe. O da buradan daha eski. Öyle söylüyorlar. E, şu an oraya gidiş yok. Göbeklitepe'nin üstten görünüşü.
Hayır. Biraz zaten var ya, çekmişsin. Bak gittiğimiz yer karşısı.
Şurası.
Şu karşı. Karşıdaki dağlar jandarma.
Az önce gittiğimiz yer şura.
Tam karşı.
Tam şu kısım. Bir tepenin üst kısmında şöyle mezarlar var. Göbeklitepe'den önce burada yaşam varmış. Yani burada daha önce yaşıyorlarmış. Onlardan birinin mezarı.
Bu da diğer tepe.
Ora kapalı demek ya.
Yok, burayı açmadılar daha. Daha var burası var, daha burası var.
Hala da demek.
Karantepe.
Vay vay vay.
Şu beş metre yılan derisiymiş.
Verme gibi
Bu da bizim buradaki bebeğimiz bak.
Hiçbir şekilde ne mesajını okur ne ara ne cevap. Hiç sayfasına girmez. Ne yazarsa yazsın merak etmedim okurum.
Sıra gecesi yerimiz bu. Sahnemiz burada.
Fenomenimiz acıkmış abi.
Sıra gecemiz bütün hızıyla devam ediyor.
Gözler sürmeli.